Alimlerimiz üç çeşit yeminden bahsediyorlar. Birincisi yemini lağv dedikleri bu boş yemin. Yani insanın kastı olmaksızın, yemin etme kastı olmaksızın, yalan söyleme kastı olmaksızın böyle rastgele ağzından çıkıveren yeminler. Bunun bir kefareti yok. Cenab-ı Hak hesaba da çekmeyeceğim diyor. Tamam. Bu Allah'ın rahmeti. Yani Cenab-ı Hakk'ın kullarına olan e, şefkati, müsamahası, değil mi? Ne derseniz deyin. E, bu, bu yemini lağv deniyor buna bir. Bir de yemini gamus dedikleri e, yalan yere yemin var. Bilerek yalan yere yemin. Adam hakkı olmadığı halde mahkemede vallahi de billahi de bu benim diyor mesela. Halbuki onun değil. Yalan yere yemin ediyor. Bu büyük günah sayılıyor. Ve kefaretle affolunmuyor bu. Yani kefaretini verseniz de ki biraz sonra yemin kefaretinden de bahsedeceğim. Bunu kefaretle de e, kefaret de bunu temizlemiyor. Ha, Cenab-ı Hakk'a insan daha sonra yalvarır, yakarır, Ya Rabbi affet der. Cenab-ı Hak affeder, o onun bileceği bir şey. Ama onunla hesaba çekileceği kesin. Bir muahaze olacak onunla. Cenab-ı Hak onunla muahaze edecek kulu. Çünkü bilerek yapmış orada. Bilerek bir hatası var. Bilerek bir yalan yere yemini var. Buna yemini gamus deniyor. Fıkıh kitaplarında da anlatılır. İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh bunun da kefareti verilir diyor. Yemin kefareti buna da var. Ama Hanefi mezhebi bunun diyor kefareti yok. Yemin, yemin kefareti ne için veriliyor o zaman? Yemini münakide dedikleri geleceğe dair bir konuda yemin ediyorsunuz. Vallahi şöyle olursa ben şunu yapacağım veya olursa diye de şart değil. Vallahi şunu yapacağım diyorsun, edeceğim diyorsun. Geleceğe dair bir söz veriyorsun ama yeminle bağlıyorsun bunu. Allah adını kullanıyorsun burada. Bunu yerine getirirsen problem yok. Ama yemine yerine getiremediğin takdirde, hangi sebeple olursa olsun yerine getiremediğin takdirde kefaret var. Daha önceki ayette de gördük. Eğer o yeminin gereğini yerine getirmemek daha hayırlı ise o yemini bozup kefaret ödemek, aksini yapmak daha evladır. Cenab-ı Hakk'ın tavsiyesi o. Diyor ki eğer yeminlerinizi iyilik yapmanıza engel teşkil etmesin. İşte bundan sonra vallahi de billahi de ben falan akrabama artık yardım etmeyeceğim diyorsunuz. Tamam mı? Halbuki yardım etmek iyi bir şey yani. Güzel bir şey. Sıla-i rahmi kesiyorsun sen. Ama yemin ettim ne yapayım diyorsun yani. Cenab-ı Hak bu Yüce Rabbimiz bu konuda diyor ki siz o yemininizi bozun. Tamam, ona kefaret ödeyin.
Ama iyilik yapmanıza Allah'ı diyor, Allah'a yeminlerinizi engel teşkil et, yapmayın. Yani engel gibi görmeyin onu. Onu kalkan edinip de onun arkasına sığınıp da iyilikten, takvadan geri kalmayın diyerek böyle bir tavsiyede bulunuyor. Bir de normal hayatta hakikaten insan birisine söz verirken tamam ya vallahi billahi yapacağım bunu falan deyiveriyorsun. Ha, şimdi yapmadığın takdirde o zaman kefareti var. Yemin kefareti nedir? Cenab-ı Hak işte Maide suresi seksen dokuzuncu ayette bu yemin kefaretinin ne olduğunu da açık açık bize beyan ediyor. Buyuruyor ki normal kendi yediğiniz çerçevede on fakiri doyurmak diyor günlük olarak. Bir on fakiri doyurmak ya da on fakiri giydirmek diyor Yüce Rabbimiz. Veya bir köleyi azat etmek diyor, hürriyetine kavuşturmak. Bunlar yemin kefareti. Şayet diyor buna imkanlarınız yoksa, yukarıda sayılanlara imkanınız yoksa üç gün oruç tutmak diyor. Böyle bir yemin kefareti var. Bu kefareti yerine getirmesi gerekiyor kişinin. Yüce Rabbimiz bunu apaçık Kur'an-ı Azimüşşan'da beyan ediyor.